سلام دوستان گرامی، صبح شما بخیر. حالتان چطور است؟ امیدوارم همه خوب باشید. به نام خداوند جان آفرین، حکیم سخن در زبان آفرین. Merhabalar değerli arkadaşlar. Hayırlı sabahlar. Bugün sizlere روباه و لک¬لک، Tilki ile Leylek başlıklı hikayeyi okuyup açıklamaya çalışacağım. روباه, tilki, لک¬لک, leylek. Paragraf paragraf okuyayım tercümesiyle beraber. روباه و لک¬لک، tilki ile leylek, buradaki ve ile diye tercüme edildi. دوستان خوبی برای هم بودند. Birbirleri için iyi birer arkadaş idiler. Burada برای هم birbirleri için. Tabi tercüme ederken birbirleriyle diye tercüme ettim. دوستان خوبی iyi arkadaşlar. İyi bir arkadaşlar. Tabi bunu da birbirleriyle iyi arkadaşlar idiler diye değil de iyi arkadaş idiler diye tekilleştirdim. بودند idiler. Tilki ile leylek birbirleriyle iyi arkadaş idiler. یک روز bir gün روباه tilki از لک¬لک دعوت کرد. Leyleği davet etti. Davet kerden tabi ez ile beraber kullanılıyor. Farsçada davet kerden, Türkçe'de olduğu gibi davet bir kimseyi şeklinde değil de davet kerden bir kimseden şeklinde kullanılıyor. Davet etti, Leyle'yi davet etti, çağırdı. Ta, burada bağlaç. فردا yarın yani ertesi gün. برای خوردن نان چاشت öğlen yemeği yemek için به خانه او بیاید. Kendi evine gelsin diye. Ta'yı burada diye şeklinde tercüme edebiliriz. Yani ertesi gün, فردا ertesi gün, برای خوردن نان چاشت. نان چاشت burada öğlen yemeği diye tercüme edildi. Tabi esasen نان چاشت şu demek. Hem sabah hem de öğlen arası yenen bir yemek. Ben bunu öğlen yemeği diye tercüme ettim. نان چاشت. Öğlen yemeği yemek için ya da kuşluk yemeği de diyebiliriz buna. Kuşluk yemeği yemek için, ertesi gün kuşluk yemeği yemek için Behane-i u, burada u dediği yani tilkiyi kastediyor. Kendi diye tercüme edildi bu da. Kendi evine biyayet, gelsin diye bileşik cümle şeklinde geldiği için davet kerd, ta biyayet. Davet etti ki gelsin. Yani gelmesi için davet etti. Gelsin diye çağırdı. Ferdayı anruz, o günün sonrası, yani o günün yarını ya da ertesi gün. Vakti leklek behane-i rubah resid. Leylek tilkinin evine vardığında, vakti resid, vardığında, o zaman ki vardı, yani vardığında. Fikri hordeni gazahayı huşmeze, burada şedde olmayacak. Fikri hordeni gazahayı huşmeze, yani lezzetli yiyecekler yeme düşüncesi. Dehene ura, onun ağzını, dehen ağız demek, purab sahte bu, sulandırmıştı. Purab sahten yani sulandırmak. Bu umutla gitmiş. Rubah, tilki, supi bisyar huş mezei, çok lezzetli bir çorba. Bisyar çok, huşmeze de lezzetli. Huşmeze-i, çok lezzetli bir çorba. Buradaki ye tenkir, belirsizlik yası. Puhtekerde pişirmiş ve andra der buşkop endahte but. Ve onu, yani o pişirdiği lezzetli çorbayı tabağa atmıştı. Endahten atmak. Ama burada tabağa dökmüştü, tabağa koymuştu. Evet, endahten de burada tabi der ile kullanıldı. Ona da dikkat edelim. Rubah, tilki, supi hodeşra, kendi çorbasını, sup çorba, ve sürat, süratli bir şekilde hızlıca hort, yedi ya da içti. Ve tamam kert, ve bitirdi. Veli fakat leklek, leylek, herçi telaş kert, her ne kadar çabaladıysa da, ne yaptıysa da, ne tevanist, muktedir olamadı, neye muktedir olamadı? Behoret. Yani yiyemedi. Ne tevanist behoret. Yiyemedi.
Neyi yiyemedi? Neyle yiyemedi? Ba nuli drazeş, uzun gagasıyla, draz uzun, nul gaga anlamında. Uzun gagasıyla hatta yek katre, bir damlacık bile ezan supi huşmezera hem, hatta ile başlayıp buraya kadar hepsi bir öğe. Hatta yek katre ezan supi huşmezera hem, yani o lezzetli çorbanın bir damlasını dahi ne tevanist behoret. Yiyemedi. Neyle? Banuli dirazeş. Uzun gagasıyla. Gagası uzun. Bu yüzden yiyemedi ya da içemedi. Çorba olduğu için içemedi de diyebiliriz. Lek-lek, leylek ki dileş bisyar kuft kerde bud. Ki gönlü çok daralmıştı. Yani canı çok sıkılmış olan, yani bu durumu onun çok zoruna gitmiş. Bundan dolayı canı çok sıkılmış olan leylek ve ez hordeni gazahayı huşmeze, yani lezzetli yiyeceklerden mahrum mande bud, mahrum kalmış olan leylek, hepsini sıfat yaptık leyleğe. Ve ezdehaneş ab mi çekit, ve ağzından su damlıyordu. Yani ağzı sulanmıştı çünkü. Ya da yediğinden belki biraz geldi. Bunların hepsini sıfat yapalım. Canı çok sıkılmış olan, lezzetli yemek yemekten mahrum kalmış olan ve ağzından su damlayan leylek ve hod ne yavert? Yani çaktırmadı. Ve hod ne yavert? Yani bu durumu belli etmedi. Herhangi bir tepki vermedi. Ve hodra aram nişandat. Ve kendini suskun gösterdi. Yani sessiz kaldı bu duruma. Veli fakat hengami hoda hafizi ez rubah, fakat tilkiyle vedalaşma vaktinde, hengami hoda hafizi vedalaşma vakti. Tabi bu da ez ile kullanıldı. Burada ez'i ile diye tercüme ettik. Tilki ile vedalaşma zamanı has istedi, çağırdı diye de diyebiliriz. Has'tan istemek anlamına da gelebilir. Çağırdı da diyebiliriz. Ta ferda has, ta burada ki gibi. Has ta yani has ki. Ferda ertesi gün berayi nani çaşt öğlen yemeği için ya da kuşluk yemeği için ve haneye u biyayet kendi evine gelmesini istedi. Kendi evine davet etti.
Diğer paragrafımıza geçiyorum. فردایِ آن روز, ertesi gün, yani o günün yarını, yani ertesi gün. هنگامی که روباه به خانه لک لک رسید, tilki Leylek'in evine vardığında, hengami yine vaktiki gibi, با خود kendi kendine گفت şöyle dedi, şöyle söyledi. لک لک که غذای من را نخورد. Leylek benim yemeğimi yemedi. Burada ki'yi pekiştirme için düşünebiliriz. ولی fakat من غذای او را ben onun yemeğini هرچی باشد her ne olursa olsun, yani hangi yemek olursa olsun, با اشتها iştahla خواهم خورد yiyeceğim. چون zira اصلاً شرمرو نیستم. Kesinlikle asla hiç şermru değilim. Şermru yani çekingen, utangaç değilim. بعد از خوردن نان چاشت, yani öğlen yemeğini yedikten sonra ya da yemeği yedikten sonra, tabi nani çaşta kuşluk yemeği de diyebiliriz. لک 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 را Leyleği dubare yeniden tekrar به خانه ام evime davet می‌کنم, davet ederim, çağırırım. چون او خیلی کمخور است. Çünkü o çok az yiyor. Kemhor. Az yiyen. آن روز لک لک o gün leylek غذای خوشمزه lezzetli bir yiyecek puhte kerd. Pişirdi. Puhten yerine puhte kerden oldu. Bu Afganistan taraflarının kullandığı biçim. Ve آن را درون دو ظرف بلند و باریک و تنگ ریخت. Ve onu, yani o pişirdiği lezzetli yemeği درون دو ظرف, درون دو ظرف iki tabağın içine. Nasıl iki tabak bunlar? بلند و باریک و تنگ yani uzun, ince ve dar. Uzun, ince ve dar iki kabın içerisine ریخت döktü ya da koydu.
لک¬لک، leylek, gazayı hodra kendi yemeğini ve sürat hord. Hızla yedi. Ama fakat روباه her çiker, tilki her ne yaptıysa da netevanist behoret. Yiyemedi. Neyi yiyemedi? Hatta yek tane hem ezan gaza. Yani o yemekten bir tane bile yiyemedi. Bir tanecik bile yiyemedi. Yani misillemede bulunmuş. An ruz روباه, o gün tilki gorosne aç olarak behane eş evine bergeşti. Geri döndü. Bergeşten. U fehmit, o anladı. Çi iştibahi kerde. Yani çi iştibahi, nasıl bir yanlışlık, nasıl bir hata yapmış olduğunu anladı, fark etti. Ve bahot got ve kendi kendine şöyle dedi. Çizi ki evez daret, gile ne daret. Bu bir deyim. Çizi ki evez daret, gile ne daret. Yani bedeli olan, karşılığı olan şeyden dolayı şikayet etmek yoktur. Yani bir şey bir şeye karşılık olarak yapıldıysa ondan şikayet edilemez. Kelime kelime böyle. Onu ben de şöyle tercüme etmeye çalıştım. Yani bizdeki Türkçedeki karşılık gelen eden bulur ya da kendin ettiğin kendin bulur gibi deyimler bunu karşılayabilir. Başka da deyimler olabilir tabii. Benim kendi bulduğum en yakın deyim eden bulur. Evet. Ya da çalma, işte başkasının kapısını çalarlar kapını gibi bir şey yaptıysan, ona da karşılık bir şey yapıldıysa, ondan dolayı birine bir kötülük yaptıysan, ondan da sana bir kötülük yapıldıysa, bu onun karşılığı olduğu için şikayet etme hakkı yok. Bu hikaye tabi burada bir tercüme edeni var idi. Âzerî Necefâbâd tercümesi. Onu da hatırlatalım. Ama nereden tercüme edildiği belirtilmemiş. Evet değerli arkadaşlar. روباه و لک¬لک, Tilki ile Leylek başlıklı hikayeyi okumayı burada tamamlamış oldum. Bir sonraki okumamızda görüşmek dileğiyle Allah'a emanet olunuz. Ve ümmidi didar, Huda nigehdar.